Değerli takipçilerim selamlar. Fiyat araştırma kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Şok Market'te kaşar peynir fiyatlarını araştıracağız. Videomuza geçmeden önce bizlere destek için videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı tavsiye etmeyi unutmayınız. Videomuza geçelim değerli takipçilerim. Öncelikle değerli takipçilerim, Şok Marketlerde ilk kese Edam peyniri var otuz bir lira doksan kuruş. Şöyle Mis'in rende mozzarellası var elli gram yirmi dokuz lira doksan kuruş değerli takipçilerim. Burada da fiyatları sabitledik diyorlar. Altın Kılıç gurme var şöyle. Eski kaşar üç yüz gram kırk yedi lira elli kuruş değerli takipçilerim. Şafak var tulum peyniri üç yüz gram, bunun da satış fiyatı seksen sekiz lira doksan kuruş değerli takipçilerim. Devam ediyoruz fiyat araştırmaya. Bir tulum peyniri var Mis üç yüz gram. Bunun da satış fiyatı elli dört lira doksan beş kuruş. Fiyatları sabitlemişler değerli takipçilerim Şok Marketlerde. Mihaliç peynir var üç yüz elli gram elli dokuz lira doksan beş kuruş. Devam ediyoruz. Hellim peyniri var şöyle gördüğünüz gibi iki yüz yirmi beş gram. Bunun da satış fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş değerli takipçilerim. Evet, devam ediyoruz Şok Marketlerde kaşar peynir ve yöresel peynir çeşitlerine. Dil peyniri var iki yüz elli gram otuz dokuz lira elli kuruş. Örgü peyniri var şöyle gör-, gördüğünüz gibi otuz dokuz lira elli kuruş değerli takipçilerim, iki yüz elli gramı. Tel peyniri var şöyle iki yüz elli gram otuz dokuz lira elli kuruş, Mis'in bir ürünü. Devam ediyoruz. Şöyle göstereyim. Mis'in burger dilimli peyniri var iki yüz gram. Bunun da satış fiyatı Şok Marketlerde kırk dört lira elli kuruş değerli takipçilerim. Mis dilimli tam yağlı tost peyniri var iki yüz gram. Onun da satış fiyatı otuz dört lira elli kuruş değerli takipçilerim Şok Marketlerde. Tost peyniri var yetmiş beş gram on dört lira elli kuruş, tam yağlı diyor Mis'in bir ürünü. Evet, devam ediyoruz değerli takipçilerim. Şöyle göstereyim. Mis'in bir, bir kilo iki yüz gramı var şöyle bir ürün. Bunun da satış fiyatı Şok Marketlerde yüz kırk dört lira doksan beş kuruş değerli takipçilerim. Devam ediyoruz. Şöyle Mis'in bir ürünü var dilimli diyor, tam yağlı tost peyniri beş yüz gram. Bunun da satış fiyatı Şok Marketlerde altmış beş lira elli kuruş değerli takipçilerim. Bunda da fiyatı sabitledik diyor. Evet, Mis'in tam yağlı taze kaşar peyniri var üç yüz yirmi beş gram. Bunun da satış fiyatı pardon iki yüz yirmi beş grammış otuz iki lira elli kuruş değerli takipçilerim. Devam ediyoruz. Şöyle ba-, bir dakika. Mis tam yağlı taze kaşar peynir var beş yüz gram. Bunun da satış fiyatı altmış dokuz lira elli kuruş değerli takipçilerim.
Sütaş taze kaşar var beş yüz gram. Şöyle ürünü göstereyim size, gramını da. Bunun da satış fiyatı şok marketlerde yetmiş yedi lira doksan beş kuruş değerli takipçilerim. Evet, devam edelim fiyat araştırmaya. Tost peyniri var bir kilogram yüz on yedi lira elli kuruş değerli takipçilerim. Şok marketlerde. Şöyle içim taze kaşar peyniri var yedi yüz gram. Bunun da satış fiyatı yüz sekiz lira doksan kuruş değerli takipçilerim. Tam yağlı kaşar peynir var yedi yüz gram. Bunun da satış fiyatı, fiyatları sabitledik diyorlar, doksan iki lira elli kuruş değerli takipçilerim. Değerli takipçilerim, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bizlere destek için videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı tavsiye etmeyi unutmayınız. Allah